Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Teardown oynayacağız. E, tekrar e, ve e, şu müziğin sesini biraz kısacağım. Hı, tamam. Şey, bugün bir sürü yeni e, şey gelmiş. Harita gelmiş. Böyle şeyler gelmiş. E, bunları yani bunlardan birkaç tanesini deneyeceğiz. Outpost falan yazıyor. Piyano düşürme. Bayağı bir şeyler gelmiş. Bugün bunu deneyeceğiz. Şu e, Luxury Apartments. Yani lüks apartmanlar, rezidans gibi bir yer. E, deniyoruz. Bu arada C dört gelmiş yeni. C dörtü e, atabiliyoruz yani. Bildiğiniz C dört var. Bakın elinde C dört var. Yani mesela bundan bir yere koyayım. Bastığımda ne oluyor? Nasıl patlatıyoruz? Böyle mi? Yok, böyle değil. Şimdi alıyorum. Ee, şunu geçelim. Plant the charge. Ee, R üç tam. Bir dakika. Niye bir şey olmadı? Ee, bir dakika. Şimdi bunu geri itip bir dakika olmadı. Buna basıyor muyuz acaba? Bir dakika. Şimdi şunu alalım. R üçe basıp ona böyleymiş tamam. <laughs> Ya <laughs> abi tamam, bayağı patladı bu arada buralar galiba. Evet. Bayağı patlamış da görüş açım niye böyle benim? Biraz daha şeydi benim görüş açım. Third person değil. Böyle bakayım, görüş, görüş açım yine değişmedi. Aa, buraları yıkabiliyorum. Buralar çok sağlam değilmiş ha. Ayrıca yanıyor buralar. Bir dakika, burayı söndürelim. Evet. Söndürdüm. Girelim içeri. Merhaba, merhaba. Minecraft kaldırır mı bu bilgisayar? Mouse.
Bilgisayarı çalalım bari, bekleyin. Mouse'u götüreyim. Bilgisayarı çalalım. Şuraya bir mouse koyayım. Monitörü şey de alayım, laptopu. Aa, laptopa bir şey olmamıştır umarım. Şöyle onu da böyle koyalım. Ee, şey oldu, ters oldu ama şimdi yağmalayalım. Kahve makinesi. Kahve makinesine bir şey atabiliyor muyum? Aa, yok, masayı taşıdım. Hmm. Tam kahve makinesi ve masayı kırıyorum. Bu arada arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ee, Teardown yani seviyor musunuz? Ee, seviyorsanız daha oynayabiliriz. Ee, sevmiyorsanız seriyi bırakabilirim. Ama yani seviyorsanız sıkıntı yok. Jetpack'im falan var. Şimdi şuraya güzel C dörtlerimizi koyalım arkadaşlar, değil mi? C dört koyacağım, bekleyin. Hatta tam şuraya koyayım. Bir de bir dakika. Şöyle çıkıp buraya koyayım. Her kata bir tane C dört koyacağım. Oğlum çok hızlı çıkıyor mu? İnebilir miyiz aşağı artık? Aa, tamam. Güzel, yavaşça indim. Şimdi elime C dördü tekrar alıyorum. Arkadaşlar büyük bir patlama olacak. Biraz gidelim. Ee, yapıyorum. Oo. Oo, oğlum bu çok iyi bu arada. C dördün gelmesi cidden çok felaket iyi olmuş. Çünkü bunu, bunu ben çok güzel şeyler için kullanacağım. O eğiliyor. Şimdi şöyle yukarı bir çıkalım, değil mi? Hop. Hop. Hop geldim, tamam. Üst balkona çıktım. Şimdi şuraya şöyle hop silahımızla dalalım. Kaldır elleri. Kaldır kaldır kaldır. Kim var? Kimse yok. Yangın var. Aa, bura bildiğin rezidans ha. Lan! Makine yanıyor. Makine yanıyor. Söndürün şunu. Söndürün şunu. Makine yanıyor. Oğlum makine yanıyor. Söndürün. Vay. Söndür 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 söndür. Sönmüyor oğlum. Yanıyor. Hayır hayır sön. Ha, bu söndü. Sön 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 sön. Yanma. Lan yanıyor.
Oğlum her yer duman oldu. Her yer hidrojenle kaplandı. Hidrojen bu değil mi? Abi her yer yanıyor. Oha! Bütün bina yanıyor lan. Ha benim, bu benim yaptığım şey. Ee, bombadan çıkan yangın. Tamam. Ben başka bir şey sandım. Şöyle şuraları da bir yakalım. Otları mı tutuştursam? Ama ağaçlara zarar vermeyelim bence. Gerçi bura küçücük bir ada yani. Dünyadan tamamen bağımsız bir yer. O yüzden bu dünyaya zarar vermek olmaz. O yüzden yakıyorum arkadaşlar. Evet, yanıyor. Hatta direkt C dört ile patlatayım. Şu çardağa C dört koyacağım. C dört bu, bu arada iyi patlıyor ha. İyi patlıyor ve çok iyi hasar veriyor. Bir şuraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Bir tane de şu koltuğun hemen üzerine. Bunu oyun kumandası sanıp bir çocuk gelecek, alacak. Sonra da ee, <laughs> şeyi, ee, çok kötü şeyler olacak ondan sonra. Evet. Böyle şeyler. Bu arada ben burada hasar yiyor muyum? Yanarak. Aa, aa, aa. Lan. Oğlum bayağı hasar yedim ha. Bir dakika, ben bunu bir daha yapmayayım. Hasar yiyorum çok fazla harbiden. Lan ağaç düşmüyor. Evet, ağacı düşürdüm. Vay, ağaç yuvarlanıyor. Hop. Oo. Sakin. Aa! Lan havada kaldı. Hop. Gel buraya bakalım. Lan. Havada kalıyor. Şöyle. Olmadı. Şöyle. Aha, aldım. Lan gelmiyor. Hayır, gel buraya. Canım ağacım. Aha geliyor. Hayır. Lan hayır. Alamam artık bunu oradan. Şimdi o zaman iyice bir patlatmaya girişelim bence. Şimdi e, bir dakika. En baştan başlayıp şey yapacağım. E, hırsız gibi gireceğim içeri. Hani böyle gece hırsız girer ya. Onun gibi gireceğim içeri, bekleyin. Normal bir yer değil mi? Arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi normal bir yer. Dikkatli dikkatli gidiyorum, evet. Böyle yaptım kamerayı bu arada. Evet. Gizleniyoruz hemen. Şöyle. Eğiliyoruz.
Evet. Evet. Hemen bir yangın, e, bu elektrik lambalarından bir kaçak olduğunu anlıyor, anlıyorlar ve hemen onu e, düzeltmeye gidiyorlar. Sonra ben gizli drone'umla şöyle gidiyorum ve onların olduğu yere kaka yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada şeye cidden kakaya benziyor. Tuvalete çıkın. Evet, tuvalete çıkıyorum arkadaşlar. Üstüne tuvalet bırakıyorum. <laughs> Aa, aşağı gitti bomba. Bombalar aşağıda patlıyorlar. Sonra drone'u yakalamaya çalışıyorlar ama ben drone'u yakalatmıyorum. Drone'u hızlıca e, uygun bir köşeye çektikten sonra drone'u bırakıyorum ve buradan gizlice beni yakalamaya çalışanlara glare atıyorum. Sonra hook shotgun bana doğru geliyorlar ama ben kaçıyorum. Ondan sonra şöyle hop balkona çıkıyorum. Balkona Allah çıkıyorum. Evet, balkona çıktım. İçeri giriyorum. Eller havaya diyorum. Vuruyorum herkese. Ge- geçiyorum. Sonra buradan geliyorum. Odanın içine giriyorum. Evet. İnsan arıyorum. Evet, burada bir buzdolabı var. İçine bakıyorum. İç, oğlum içi çok iyiyim lan. Oha. İçi bu arada efsane ha. Ama içinden bir şey alamıyoruz, o sıkıntı. Ve ben de buzdolabını yıkıyorum. İçinden bir şey alamadığımızı öğrenince aslında bunların yemek olmadığını da anlıyorum. Bunların süs için konulmuş sahte yemekler olduğunu anlıyorum. Ve çok kızıyorum. Sinirim bozulduğu için sonra diğer kişileri yakalamaya gideceğim. Ve kapıyı açıyorum. Çıkıyorum. Polisler benim peşimde. Ama ben ne yapıyorum? Hemen aşağı atlıyorum. Sonra da hop aşağı atlıyorum. Canım biraz gitse de sonra onları ateş edip kendimi e, hemen kaçıyorum ve içeri hızlıca bu silah ateşiyle giriyorum. Her şeyi çekiyorum ve önümü kapatıyorum. Bu arada tesadüfen önümü kapattım ha. Ve sonra minigunla aşağı atlıyorum ve çardağa saklanıyorum. Beni hala orada arayan polisler beni göremiyorlar. İyice saklandıktan sonra son atışı yapıyorum. Polisler beni gördü. Buraya geliyorlar. Ben C dördümü koyuyorum ve ve lan bir dakika olmadı. <laughs> Rezil oldum. Ve onları patlatıyorum.
Yoluma gelen e, z- polisler için de bombaları koyuyorum ve sonra da patlatıyorum. Patlatamadım. Patlat lan patlatıyorum. Ateşlerin arasından sıyrılıp sonra da kaçıyorum. Ama o da ne, gördüğüm kadarıyla bütün bina yanıyor. Ben de aklıma çok iyi bir şey geliyor. Zenitka. Zenitka'yı kullanmak için de buraya geçip binaya ateş ediyorum. Binaya roketler atıyorum ve binayı düşürmeye çalışıyorum. Evet, daha ateş edeceğiz yani. Daha ateş edeceğiz. Her yer yanıyor o sırada. Ve ben binayı düşürmeye, devirmeye çalışıyorum. Ve yangın... Oğlum oyun kasıyor. Oyun fena kasıyor. Ve sonra çok büyük bir yangının arasında e, ölen kişileri görüyorum. Ve sonra da amacıma ulaşıyorum. Bina devriliyor. Oha! Oyun fena kasıyor. Ve üst katta yaşayan bütün insanlar ne olduğunu anlamıyor. Alt kattaki her şeyi görmüşlerdi ama lan bina düşüyor. Aa diye kaçışıyorlardı. Bazıları camdan atlayıp camı kırıyorlardı. Camı kırdılar ve atladılar. Oğlum oyun oyun bu arada dört F P S. Bir dakika, oyunu oyuna bakıyorum. Oyun üç F P S, dört F P S. beş tam. Arkadaşlar oyun şu an dört F P S. dört F P S'te oynuyorum. Evet. Şu an oyun altı F P S. Bir, bir dakika bakayım. Evet, oyun şu an ee, on F P S'in altında bayağı hem de. Oha oğlum. Bina hala düşüyor bu arada. Bina düşüyor hala. Ben gidemiyorum. Aa, bina bina kopup sonra da parçalarına ayrılıyor. Ve <laughs> tekrar başlayacağım. <laughs> Abi bu arada fena bir şey oldu. Yani bayağı fena bir şey oldu. Neyse arkadaşlar. O zaman buraya her videoda olduğu gibi notumuzu yazalım arkadaşlar.
Like. Like atın arkadaşlar. Hatta şöyle neon fosforlu yapayım şöyle. Fosfor fosfor. Like. Aa, bir dakika şöyle kalkayım. Kalkış yapıldı. Hop. Ve ayrıca ay one oh abone ol ole tamam. Abone olun, bok gibi bu abone ol yazısı. Gizlice kapıyı açıyorum. Beni görmüyorlar. Normal biri gibi elimde sprey tutarak geliyorum. Ve kimseyi göremiyorum. Etrafa bakınıyorum ve camı çiziyorum. Cama bir çarpı atıyorum. Ve ee, ve şöyle cama çarpılar attıktan sonra gidiyorum. Kapıyı açıyorum ve çardağa geliyorum. Allah Allah diyorum. Kimse yok. O zaman ben buraya istediğimi yapabilirim diyorum. Zaten sinirliydim. Gelirken çok stresli olduğum için buraya iki tane bomba ve çimenliklere de iki tane bomba yerleştiriyorum. Ve sonra da buraya bir tane bomba ve saksının yanına bir tane bomba, üstüne bir tane buraya bomba. Ve sonra da bu S yazısına bir tane bomba yapıyorum. Ve sonra bu koşu bantlarını yakıyorum. Hepsini yakıyorum. Koşu bantlarını yakıyorum. Bütün binaya saçılan ateşleri izliyorum. Bitkiler yanmaya başladı. Ondan sonra da tabii ki e, aklıma gelebilecek en iyi şeyi yapıyorum. Bombaları patlatmak. Her yer patlıyor. Ve aşağısı yanmaya devam ediyor. Ve o sırada birini görüyorum. Polisler geliyordu. Ve hemen polislerden saklanmak için en üst kata çıkıyordum.
En üst kata çıkarken beni buldular. Tam yakalayacaklarken yine kaçtım. Buraya tutundum. Geri çıktım. Ve en yukarı gelmiştim. En yukarı geldiğimde ise canım çok azdı. Tekrar ateş edip içeri girdim. Ve içeride mutfakta olan birini gördüm. Hemen onu çok korkuyla vurdum. Ve sonra kapıyı açtım. Kaçıp gittim. Sesleri duyan polisler peşimdeydi. Cam parçalarını aşağı attım ve cam parçalarını da gördüler. Cam parçalarını gördüler ama cam parçalarını bazıları görmediler. Bu yüzden arkadaşına biri la boş ver ne olacak orada dedi ve mal polisler yine beni yakalayamadı. Sonra sonra ben son hamleyi yaptım ve polisleri bu kara deliğin içine çektim. Çok kara gözükmese de. Neyse. Bu topun içine çekilen her şey sonsuza dek yok oluyor. Ve ben de binayı çekip tekrar oyunun altının <laughs> o, bu arada oyun yine çok fazla kasacak. Çünkü şurayı da yutunca bu ve burayı da yutunca oyunun işi bitmiş olacak. Nere kaldı ki? Neresi kaldı şu an tutacak? Aha, bura kaldı. Ve orayı da son olarak minigun'la tarıyorum. Ve evet, oyun şu an üstüme düşüyor. Bütün bina yıkılıyor. Oha! Aşağı doğru yıkılıyor. Direkt çöküyor bina. Abi şu an bina çöküyor. Vakum, vakum cleaner'ı açsam ne olur? Vakum cleaner. A, oyun. Bu arada oyun iki üç F P S. iki F P S. Tamam tamam, oyunu iyice kastırdık arkadaşlar.
Ve ne olduğunu anlamayan insanlar binanın az katlı olduğunu fark edince aa bina çöktü dediler. Ve sonra ben son numarayı, son hamleyi yaptım. Ve binayı, e, binayı şey, e, çok kasıyor oyun. Binayı <laughs> binayı hak, hakkı rahmetine kavuşturdum. Evet. Bina gidiyor. Görüşürüz bina. <laughs> Her yere parçacık saçılıyor. Abi. Bu, bu arada çok fazla, bir dakika. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Oha. Oy. Gidiyor hala. Hala gidiyor. Oyun daha az kasıyor ama galiba. Evet. Şu an gitmesini bekliyorum. Ve bina yok oldu. Lan bina yok oldu. Bu arada niye şu an oyunum kasıyor? Bina yok oldu ya. Geri çekiyorum. Oo, bana geliyor. Oo, o tarafa gitti. <laughs> Gidiyor. <laughs> Abi çok komik. Aa. Evet, yok ettim. Tamam arkadaşlar, yeter bence, bayağı oyunu artık <laughs> ağzına sıçtık oyunun. Bu arada cidden oyun çok kötü bir hal aldı. Ee, bayağı zorlandı oyun ee, bu konuda. Neyse. Ee, o zaman ben sınav haftasına gireceğim arkadaşlar. Sınavlar başlıyor Perşembe günü. Ee, o yüzden e, haftaya video çekemeyeceğim maalesef. Ee, ama sınavlardan sonra belki video çekebilirim ara tatilde. E, ara tatilde de ben zaten şeye gideceğim, tatile gideceğim. Belki çekemeyebilirim ama bilmiyorum. Bir süre video çekmeyeceğim yani. Ee, siz abone olun, like atın. Ee, kanalı sürekli gözetliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Merak etmeyin. Kalp atıyorum falan filan. Ee, siz yorumlarınızı yazın. İstediğiniz, e, içinizden ne geçiyorsa yazabilirsiniz. Ee, yani öyle o kadar diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.